Sivil toplumda kariyer yapmayı düşünür müsünüz? Evet, hayır, kararsızım. Sonuçları görebilir miyiz? Teşekkürler. Bir sorumuz daha olacak. Konferansımızın ana sponsoru Garanti Bankası için de önemli bir veri olacaktır diye düşünüyorum. Çalışacağınız kurumun sosyal sorumluluk çalışmalarına önem vermesi sizin için ne kadar önemli? Görelim mi sonuçları? <laughs> Sonuçları görelim. Çok da fark etmiyormuş henüz. Biraz daha demek ki gündemlerine sokacağız gençlerin. Güzel. Konuşmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu arada aktif katılımınız için çok teşekkür ediyorum arada.